Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi moral ve motivasyon için anlamlı bir etkinliğe daha imza attı. Aliya İzzetbegoviç Millet Bahçesi'nde gerçekleştirilen anne-çocuk bağını güçlendirmek ve topluma moral aşılamak amacıyla düzenlenen Turşu Atölyesi etkinliği çocukların ve annelerin yoğun katılımıyla gerçekleşti. Çocuklar ve anneler bu özel atölyede birlikte turşu yapmanın keyfini çıkarırken hem eğlendi hem de geleneksel bir kültürel değeri yaşatma fırsatı buldu. Etkinlik boyunca katılımcılara rehberlik eden uzmanlar turşu yapımının püf noktalarını anlatarak eğlenceli bir öğrenme deneyimi sundu. Çocuklar kendi elleriyle yaptıkları turşuları heyecanla kavanozlara yerleştirirken anneler de çocuklarıyla birlikte hoşça vakit geçirme fırsatı yakaladı.
Gastronomi kültürümüzün de nesilden nesile aktarılmasını istedik. Bu ilkiydi. Bundan sonra her ay inşallah düzenli olarak Kahramanmaraş'ın tescillenmiş ürünlerini anne çocuk atölyeleriyle hem tanıtacağız hem de aktarımını sağlayacağız. Bu tarz sosyal etkinliklere şehir olarak çok ihtiyacımız var. Bir araya gelmeye, moral bulmaya, yeniden hayata dair umutlarımızın yeşermesine, sosyalleşmesine cidden çok ihtiyacımız var.
Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel'in bu yaptığı etkinlikten dolayı ona çok teşekkür ediyorum. İnşallah devamı gelir. Çok güzel bir etkinlik oldu. Turşu Maraş'ımız için çok güzel bir yiyecek.
Ben sirkeyle yaparım turşuyu. Bence de sirkeyle olmalı. Çünkü fermente edilmiştir. Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ederim.
Bence çocuklar için çok eğlenceli bir etkinlik. Yani çok güzel bir belediye, bize çok teşekkür ediyorum.